Hoş geldiniz. Maşallah, maşallah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
وجعلنا من المسلمين. ورحمة الله وبركاته هذا الطعام والآكل. Nimeti Celilullah, bereketi Halilullah, şefaat senden ya Resul.
Sizler bu mübarek günde çok güzel işler yapıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederek tüm Müslümanlara yoldaşlık ve yol gösteriyorsunuz. En derin şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Kur'an'ı sadece okumakla değil, yaşamakla insanlara anlatabiliriz. O yüzden sizlere çok büyük görevler düşüyor. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'i bizlere rehber olarak gönderdi. Ölülere, hastalara okumak için göndermedi. O bizim rehberimiz. Biz onu, daha doğrusu sizler aracılığıyla öğrenebilirsek, sizler de bizlere ve çocuklarınıza ve de gelecek nesildeki çocuklarınıza anlamış olur ve yaşamaya başlamış oluruz. Bizler İslamiyet'i tam olarak yaşamadığımıza inanıyorum. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Tam olarak yaşasak Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimiz ölmez, Gazze'deki çocuklar can çekişmez. Hepimizin vicdanı sızlıyor. Kütahya Koruyucu Aile Derneği Başkanı Yasemin Çavdar. Ramazan münasebetiyle her yıl düzenlemiş olduğumuz KÜKAD iftar programındayız bu akşam. Misafirlerimiz bütün Tavşanlı'daki Kur'an kursları, hafızlarımız, yetim ve öksüz çocuklarımız, ayrıca ihtiyaç sahibi ailelerimizi ve çocuklarını da davet ettik. Hayırsever kardeşlerimizin bizlere yaptığı bağışlarla bu yemeği düzenliyoruz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ölmüşlerinin ruhlarına varsın.